Bu akşam aynı zamanda Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı canlı telefon bağlantısıyla programımıza katılacaktır. Kendileri sanıyorum telefonun öbür ucundalar. İyi akşamlar efendim. Alo.
Alo.
İyi akşamlar Besim Bey.
İyi akşamlar. Sesim geliyor mu?
Son derece sesinizi net alabiliyoruz.
Güzel, güzel.
Evet, bu akşam burada Liberal Demokrat Partisi'nin Sakarya il temsilcileriyle birlikteyiz. İl Başkanımız programımıza konuk oldular.
Çok güzel.
Yine il başkan yardımcılarıyla birlikteyiz bu akşam.
Çok güzel.
Liberal Demokrat Parti'yi konuşuyoruz. Muhtemelen önümüzdeki programda belki baş başa alacağız. Liberal Demokrat Parti'yi daha ayrıntılı, daha detaylı şekilde siz anlatacaksınız Türkiye gerçeğinden de yola çıkarak ama çok uzakta da olsanız, telefonla, canlı bağlantıyla programa katılsanız da kısmen bu akşam sizinle biraz sohbet etmek, Türkiye gerçeğiyle ilgili değerlendirmelerinizi almak istiyorum.
Çok memnun olurum.
Hemen
Bütün Sakarya'ya da saygılarımı, selamlarımı iletiyorum.
Sakarya gerek 17 Ağustos depremini yaşamış olması, gerekse Türkiye'nin farklı yerlerinden burada farklı kimlikte insanların yaşaması bakımından da bir mozaik oluşturuyor.
Evet.
Türkiye'de mozaik oluşturan ender illerden biri.
Evet.
Bu nedenle sizin de bu akşam canlı telefonla da olsa açıklamalarınız Sakarya'da bizi izleyenler, bizi seyredenler için önemli.
Teşekkür ederim.
Sayın Tibuk, hemen çok klasik bir şey ama Türkiye'nin ne yazık ki en önemli sancılarından biri Türkiye'deki bu Türkiye'nin ekonomisi. Bundan biliyorsunuz aylar önceydi. Bir yöntemle arayış içine girildi ve Kemal Derviş ekonomiyi düzeltmek için, düzlüğe çıkarmak için Türkiye'ye davet edildi. Netice yapılan görüşmeler sonucu bugün Kemal Derviş'le ekonominin düzlüğe çıkılması için çaba gösteriliyor.
Evet.
Bir defa böyle bir yöntem doğru muydu? Kemal Derviş'le Türkiye ekonomisi düzlüğe çıkacak mı?
Şimdi aslında Kemal Derviş gibi bir kişi olabilir. Mesela hükümet diyelim ki ekonomik konularda bir zorluk içinde hissediyor kendini, çaresiz hissediyor. İşte Amerika'da bir adam var, Dünya Bankası'nda, işte bu kredi bulabilir, bu zorluğu aşabiliriz diye bir görüşle Kemal Derviş'i bakanlığa getirdiler. Ve bakanların da üstünde bir yetkiyle ekonomiye memur ettiler. Yani bu açıdan hükümetin böyle bir tercih yapması garip bir şey değil, olabilir. Biz de hükümet olsak herhangi bir konuda desek ki, hatta bir yabancı bile çok yeteneklidir desek, o yabancıyı getirir, danışman gibi yanımızda kullanırız. Yani mühim olan bir meseleyi halletmektir, çözmektir.
O bakımdan Kemal Derviş geldi. Yalnız Kemal Derviş'in en büyük eksiği piyasayı bilmemesidir. Yani hayatında bir iş yapmış olmaması, herhangi bir mal satmamış, dükkan işletmemiş, hep memurluk yapmış, hep maaş almış. Çocukluğunda da zengin bir anne babanın çocuğu. Tabii gelince uzun süre biliyorsunuz 3 ay oyaladı memleketi. 3 ay memleket kurudu. Piyasa çöktü.
Hı hı.
Birçok banka battı, krediler çöktü, alışveriş durdu. Ondan sonra hakikaten IMF'den doğru dürüst bir kredi alındı. Dünya Bankası'ndan ciddi bir para alındı. Bunu da doğru ifade etmek lazım başarı olarak. Ama bu alınan parayla Türkiye hükümetinin kendi yarasına merhem sürüldü. Yani devletin iç ve dış borçları için bir rahatlık sağlandı. Ama piyasaya bir rahatlık verilmedi. Yani alışveriş, piyasa, mesela Bakkal Ahmet'in cirosu artmadı, düştü. Veya tamirci Müslüm eskiden 2 araba tamir ediyordu.
Hı hı.
Şimdi hiç araba tamir edemiyor. Arabalar bozulmuyor mu? Bozuluyor ama para yok kimsede. Dişçilerin bile müşterileri azaldı. Dişçilerin, düşünün. Yani bütün mesele şudur. Türkiye'de piyasayı öldürmemek lazım. Piyasa alışveriştir. Yani her şey üretim diyorlar bazen. İşte üretim, üretim doğru. Üretim önemlidir ama malı satamazsan ürettiğin mal elinde patlar. Bugün mesela mal var her yerde. Sizin orada da vardır bol miktarda, değil mi?
Hı hı.
Esnafta, mağazalarda bir sürü mal var. Malın eksikliği yok. Müşteri yok. Yani ekonomi durmuş durumda. İnsanların bir kısmı parasız kalmış, harcama yapamıyor. Bir kısmının parası var, gelecek endişesi var. Yarın ne olacak belli değil, korkuyor, parasını tasarruf ediyor. Zaten Türk parasına yatırmış, döviz yükselmiş, değeri düşmüş, oradan kötü durumda. Yani meselenin özü şu, gerçek piyasayı bilen adam olmadığı için Kemal Derviş başarısız. Yoksa dışarı ilişkileri kurarak belli bir kredi alması kötü bir şey değil. Onu söylüyorum.
Peki hemen.
Onun için hükümetin piyasayı rahatlatması lazım. Yani Türkiye'deki piyasayı canlandırması lazım. Ki insanlar o parayı harcasınlar. Lokantaya gitsinler, karısına bir şey alsın, çocuğuna bir şey alsın. Onu yapan da Türk çünkü. Böylece piyasa canlanacak. O firmalar canlanınca mesela siz de bir ticari müessesesiniz. Size ilanlar verilecek bu sefer. İlan gelirleriniz artacak. Siz kamu hizmeti yapıyorsunuz ama ticari müessesesiniz. Yani bütün bunlar birbirine bağlı bir zincirdir.
Hı hı.
Alışveriş zinciri. Olayın özü budur.
Peki. Hemen ikinci sorumu da isterseniz dış politikadan sorayım.
Evet.
Bugün bakıyoruz Orta Doğu ülkeleri işte komşu sayılan diğer ülkelerle bir türlü yıldızımız bağdaşmıyor. Yani insan kendi kendine bir öz eleştiri yapası geliyor. İran'la hakeza sorumlusunuz, Irak'la öyle, Suriye'yle öyle, Bulgaristan'la öyle, Yunanistan'la öteden beriye işte var olan sorunlar ortada.
Evet.
Nedir yani biz bütün komşularımızla...
Vallahi onu iyi söylediniz. Bravo. Çok güzel söylediniz. Bakın Türkiye'nin yaptığı tam bir aptallıktır. Yani etrafımız düşmanla çevrili falan değil.
Ve etrafımızdaki ülkelerin bizde üretilen mallara ihtiyacı var.
Hı hı.
Bizim de orada üretilene ihtiyacımız var. Bakın mesela İranlı sefil perişandır. Bizim Mahmut Paşa'da tapon diye satmadığımız, kimsenin almadığı malları İranlılar kapışırlar.
Hı hı.
Iraklılar öyle, Suriye öyle. Açacaksın sınırı, bunlara mal satacaksın. Bunlardan da ne lazımsa onu alacaksın.
Hı hı.
Hava gazı mı, doğal gaz mı lazım, petrol mü lazım, bunu alacaksın. İnsan komşusuyla alışveriş yapmaz mı? Türkiye en büyük hatayı komşularıyla alışveriş yapmadığı için yapıyor. Yani komşularına düşman gözüyle bakıyor. Halbuki onlar bizden çok korkuyorlar. Türkiye çok güçlü bir ülke. Onlar zayıf. Hem zayıf hem fakir. Onlara mal satacaksın, mal alacaksın, ekonomi canlanacak. Bakın Türkiye kendi komşularıyla yaptığı ticaret hacmi %5. Amerika'nın kendi komşularıyla yaptığı hacim %70. Avrupa %70. Yani herkes önce komşusuyla alışveriş yapıyor. Onun için dediğiniz doğrudur. Yani en büyük yanlış, çok büyük yanlış, komşularımızla alışveriş yapmamaktır.
Yani bizim
Alışverişi açacaksınız, rahat bırakacaksın. İnsanlar alıp satacaklar. Sen karışmayacaksın. Neyin alınıp satılmayacağını ben de bilemem. Ben ekonomide kendimi çok üstün görüyorum. Ama ben diyemem şu malı götür sat para kazanırsın. Onu o işi bilen tüccar yapacak. Götürecek, satacak, satamayacak, alacak, verecek. Dinamizm gelecek, alışveriş başlayacak. Böylece Türkiye kalkınacak.
dış politikalarımızın tekrar gözden geçirilmesinde fayda var değil mi? Yani sağlıklı dış politikalar lazım.
Tabii, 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 tabii.
Öyle ya, siz komşularınızla kötü olursanız onlarla alışverişiniz ve ticari hacminiz de küçülecek.
Tamamen, tamamen sınırları açacağız. Biz zaten Liberal Demokrat Parti'nin programında sınırlarımızı kesin açmak vardır. Sıfır gümrük, hiçbir formalite yok. Hiçbir formalite yok. Ne fatura, ne para girdisi, hiçbir şey yok. Sıfır gümrük. Sadece eroin, yani uyuşturucu ve silah kontrolü yapılacak. Onun dışında malı aldın mı, sattın mı, kaça aldın diye soru sormak yok. Yani işin özü bu. Serbest bırak insanları ya. Alıp satsınlar, para kazansınlar.
Peki Sayın Tibuk, siz bir rüzgar yakaladınız Türkiye'de. İşte veriler, yapılan anketler, basına yansıyanlar, televizyon programları, bizim izlediğimiz aşağı yukarı tablo bu. Bu tabloyu Türkiye'de herkes kabul ediyor. Olası bir erken seçim olursa, tam hazırlıklarınız bitmedi. Türkiye'de teşkilatlanmalar sanıyorum tamamlanmadı. Olası bir erken seçime biraz hazırlıksız yakalanmanız, hedeflerinizi bulmanızda sorun yaratmayacak mı?
Şimdi doğru, yani 1-2 ay içinde seçim olsa doğru ama bizde seçim ancak çeşitli sebeplerden dolayı gelecek sene sonbaharda yapılacak. Yani 2002'nin sonbaharında. Onun için bizim hesabımıza göre biz 2002'nin ilkbaharında büyük bir ihtimalle birinci veya ikinci parti olacağız. O zaman projektörler daha çok üzerimize dönecek.
Yani insanlar bizi daha çok merak edecekler, daha çok ilgilenecekler. Bizi sevmeyen de ilgilenecek. Mesela doktorun biri bizi hiç sevmiyor ama bakacak ya bu parti büyüyor, bunun sağlık politikası nedir? Veya bir öğretmen. Ve böylece biz sonbaharda, yani 2002'nin sonbaharında %15 ile 20 arası bir oy potansiyeline sahip olacağız. Benim tahminim. Eğer baraj %10'un altına düşmezse barajın altında kalacak partilerden bize oy gelecektir. Mesela bir DSP, söylemekte mahsur yok. Bir ANAP, barajı kesinlikle geçemezler. MHP'nin ne yapacağını bilemem. Şimdi o zaman ne olacak? LDP'nin oyu %20 ile 25'e çıkabilir. Gelecek sonbahardaki seçimde ben LDP'yi çok şanslı görüyorum. Bir de şunu unutmayın. Bizim dışımızda bu memleketin problemlerini çözecek bir parti yok, bir örgüt yok. Hayır, herkes baksın etrafına. Bak ben bir dahaki cuma size geleceğim. Uzun uzun konuşacağız. Şimdi herkese söylüyorum. Bütün Sakaryalılara bir dahaki cuma açsınlar bana telefonu. Bizden başka bu memleketin problemlerini çözebilecek bir parti varsa koşa koşa oylarını ona versinler. İyice dikkatli incelesin bütün halkımız. Görecektir ki bizden başka bu meseleleri çözecek kimse yok. Üzücü bir şey bunu söylemem ama öyle. Yani Liberal Demokrat Parti'den başka programıyla, kadrosuyla bunu halledecek bir örgüt yok. Ancak bunu biz yapabiliriz. İşte bunu halkımız hissettiği anda bizi tek başına iktidara taşıyacaktır. Çünkü halkımız herhalde sefil perişan olmak için yaşamıyor. Yani her insan rahat, mutlu, huzur içinde yaşamak ister. Öyle değil mi? Kimse kendi kendine işkence etmez.
Ya.
Bu sefalet, bu fakirlik nedir? Bakınız bu sefalet, bu fakirliğin tek sebebi yanlış yönetimdir. Baştaki iktidarlardır. Hatta onu bırak. Meclisteki diğer muhalefet partileri de öyle. Var mı bir şey? Bir tek çözüm önerileri, hiçbir şey yok. Bunu tek çözecek Liberal Demokrat Parti'dir. Ve bunu da söylüyorum. Hani muhalif partilere de söylüyorum ki bir dahaki cuma size geleceğim.
Hı hı.
Uzun bir süre sohbet edeceğiz sizinle.
Hı hı.
Açsınlar telefonu. Desinler ki yok kardeşim biz böyle böyle çözeceğiz. Hiçbiri söyleyemez. Yok çünkü. Hiçbirinde ne program ne çözüm hiçbir şey yok.
Peki.
Liberal Demokrat Parti'de var. Bunu da halkımız yavaş yavaş anlıyor gibi geliyor bana.
Önümüzdeki cuma akşamı bütün bu konuları enine boyuna konuşacağız Sayın Tibuk. Biz sizi fazla yormayalım ama bir konu daha var.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Bu vergiyle ilgili çok iddialısınız.
Peki. Oldu.
Siz vergiyle ilgili ilginç fikirleriniz var.
Evet.
Size göre tamamen inandığınız gerçeği oluşturan düşünceler bunlar. Size göre diyorum. Tabii belki de Türkiye'nin büyük bir bölümü de benimsiyor. Ama bunun göstergesi sandıkta belli olacak.
Evet.
Vergiyle ilgili zaman zaman yaptığınız açıklamaların bir bölümünü bize şey yapabilir misiniz? Örneğin işte...
Şimdi bakın, vergi bir derttir. Vergi az alacak ki ülke, devlet az alacak ki insanlar o parayla işlerini büyütsünler. O parayı harcasınlar. O bakımdan biz vergileri azaltacağız ve esnaftan da hiç vergi almayacağız. Ha bundan millet zannetmesin ki kasaya az para girecek ve devlet vergisiz idare edilir mi? Biz düşük vergi alacağız ama kasaya daha çok para girecek. İşin enteresan noktası bu.
Bakın şimdi yüksek vergi alınıyor. Her şeyden vergi alınıyor. Gelecek sene Nisan-Mayıs aylarında bakın vergi gelirlerinde anormal düşüş olacak. Onun için düşük vergi hem Türk halkını kurtarır hem de devleti kurtarır. Yani hükümet yaptığı yüksek vergiyle her şeye vergi koyarak aslında kendi kendini vuruyor. Yani intihar ediyor. Çünkü yani bu şuna benzer. Süt veren ineği kesiyorsun. Ya bu inek süt versin. Bırak ona sütünü ver, yemini ver, sütünü al. Çocuklar içsin. İşte özel sektör süt veren inektir. Bunu besleyeceksin. Vergi diye boğmayacaksın. Boğarsan bir daha süt alamazsın. Bunu uzun uzun konuşuruz.
Peki. Peki.
İyi akşamlar diliyorum hepinize.
İyi akşamlar ama Sayın İl Başkanı da size herhalde bir iki iyi akşamlar demek ister.
Hürmetler ediyorum.
Buyurun.
Peki, evet.
Sayın Genel Başkanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Durul Bey.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim.
Bu akşam katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Biz de söyleyebildiğimiz, söyleyebileceğimiz şeyleri bu akşam burada söylüyoruz. Sizin de fikirlerinizi almak istedik. Cuma günü tekrar burada buluşacağız. Size çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok şeref duydum. Sizden de sizin de aramızda olmanızdan dolayı da çok mutluyum. Bütün arkadaşlara selam söyleyeyim.
Oldu. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Hoşça